İyi ki doğdun P K X D. İyi ki doğdun P K X D. Olmuyor ya, bir ritim uyumsuzluğu oluyor arkadaşlar. Ritimde bir bozukluk oluyor. Olmadı, bir dakika baştan alalım. İyi ki doğdun P K, İyi ki doğdun X D, İyi ki doğdun P K, iyi ki doğdun X D, iyi ki doğdun P K X D. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben konuşan Keder'den Gaffur. Bugün doğum günü varmış P K X D'nin. E ben de ne yaptım? Geldim, hediyemi de almadan geldim. Çaktırmayın arkadaşlar. Hediyem yok, varmış gibi yapalım. Varmış gibi. Çantamda hediye varmış gibi. Ne varmış lan? Aha, bardak var, pizza var. Oh oh var. <laughs> Bunlardan birini kakalarız P K X D'ye diyemem çünkü P K X D daha güzel şeyler hak ediyor arkadaşlar. Neyse şu an e, hediye muhabbetini kapatıp P K X D'nin doğum gününü kutlayalım arkadaşlar. P K X D tamı tamına iki yaşına basmış ulan, daha bebek lan. Bebe, bebe P K X D. <laughs> Arkadaşlar evet, şaka bir yana bugün P K X D'nin doğum günüymüş. iki yaşına basmış. Ya daha ufacık, daha iki yaşında. Şimdi arkadaşlar P K X D bana dedi ki bu videoya her like ve her yorum doğum günü hediyesi olarak geçiyormuş P K X D'de. Ben, ben demedim bunu, bak bak sakın ha, ben, ben öyle bir şey demedim. <laughs> Benimle alakası bile yok. Arkadaşlar eğer siz de P K X D'nin doğum gününü kutlamak istiyorsanız ve hediye alacak paranız yoksa bu videoya bir adet like ve bir adet yorum yaparak P K X D'nin doğum gününü kutlamış olursun. Oha, burası neresi? Burası nereye çıkıyor? Abi çok güzel şeyler gelmiş, yenilikler gelmiş. Bu nereye çıkıyor bilmiyorum. Şu an çıkıyorum, bakıyorum nereye çıkacak. Bakayım bakayım. Abo, <laughs> çok yüksek arkadaşlar. Burada normalde başka bir şey vardı. Işınlanıyorduk böyle, yukarı çıkıyorduk falan böyle. Zaten arkadaşlar iki haftadan beri robotlar çalışıyordu etrafında. Tıngır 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 tıngır. Demek ki bunun için çalışıyorlarmış. Bayağı güzel olmuş arkadaşlar. Hadi bir aşağı inelim. İsterseniz P K X D'nin yeniliklerini arkadaşlar, bu ikinci yaşındaki yeniliklerine bakalım, bir göz atalım. Güzelce bir bakalım arkadaşlar. Kör Gaffur sen bakma diyenler olabilir aranızda arkadaşlar. <laughs> Sen bakma, bakamazsın Kör Gaffur. Sen görmezsin diyenler olabilir arkadaşlar. Evet. Bu arada Kör Gaffur'u eskiler bilir, yeniler bilmez, onu da söyleyeyim. Hadi bakalım şu yenilikler neymiş. P K X D ikinci yıl dönümü. Bir yıl daha geçti ve ikinci P K X D yıl dönümü geldi, çattı. Sen olmasan bu iki yılı geçiremezdik. O nedenle pasta ve tatların keyfini çıkar. Pasta! Arkadaşlarını topla ve eğlen. Pasta yıl dönümü mağazasında eşya satın almak için kullanılan yeni bir para birimi türü. Oha, pasta diye para var. Wow. Pasta yalnızca yıl dönümü etkinliği boyunca bulunacak ve etkinlik P K X D'den ayrıldığında kaldırılacak. Tamam, unutmayın arkadaşlar. Pasta mağazası varmış, oraya gideceğiz. Bu bir. Küresel ilerleme. Hmm, bu neymiş? Bu ortak hedefte P K X D evreninden tüm sakinlerimize katıl. Ha, anladım. P K X D'nin mini oyunları yani. Buradan oraya falan geçiş mi yapmışlar? Mini oyunları oyna, deneyim puanı kazanmak. Hmm, neyse bunu geç. Etkinlik bileti. Etkinlik bileti geri döndü diyor. Onu da geç. Yeni adalar. Gökyüzünde Gökyüzüne baktığımız sence o yukarıda adalarda ne var? Oha, gökyüzüne çıkıyormuşuz. Yeni ev, yöneticinin tatil adası, adamı. Hiç kendi özel adan olduğunu hayal ettin mi? <laughs> Yok artık canım, ne adası? Ben kim? Ada kim abi? Ben Ronaldo muyum yani? A- adamı satın alacağım. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Açık konsepti ve özel plajıyla bu ev lüks bir eğlence isteyenler için mükemmel. Ha, güncellediğimiz için de iki yüz altın vermiş. Oh my god. Bu ne la? Bu kalabalık ne lan? Şşş. Gençler ne haber? Bir foto mu? Tamam hemen abi. Hop gelin. Gel gel kanks gel. Hadi gülümse, smile smile. Ulan ben gözükmedim, dur. Bir dakika, ben gözükmedim. Arkadaş önümü kapatıyorsun he. Tamam güzel. Çıkırt. Ee, gençler ben şimdi P K X D'nin yeni güncellemesini tanıtacağım da sonra şey yaparız, tamam. Hadi arkadaşlar gelin etrafı gezelim. Ama ya bunu siz istediniz, tamam tamam. <laughs> Okey yani, tamam. Ve sevgili konuşan kediler ailem, özel dünyaya geçiş yapılıyor. Ve işte karşınızda arkadaşlar sadece Gaffur'un olduğu kendi dünyam. Yani işte arkadaşlar yani <laughs> ne yapalım, ben de işte P K X D'nin içerik üreticisi olduğum için bakın evimin üstünde de YouTuber simgesi. Bu ne lan? O nasıl YouTube simgesi? Bayram şekeri gibi. <laughs> Ya. Evet arkadaşlar, yani P K X D'nin içerik üreticisi olduğum için özel dünya açma hakkım bulunuyor. Yani buradan da havamı atayım. Hmm. Evet. Şimdi rahat rahat arkadaşlar, kafamız sakin sakin, peşimizde kimse olmadan güzelce yeni gelen güncellemeleri inceleyeceğiz. Her şeye bakacağız. Nereden başlasak, nereden başlasak? Önce bir evimize gidelim bakalım bir arkadaşlar. Yeni evler var mıymış? Bu ne? Bu ne lan? Ana! Bu ne arkadaşlar? Yeni bir ev gelmiş bana. Oha! Uzay! Uzay evi mi? Ana! <laughs> Ay çok merak ettim. Ne evi bu? E burası ev değil ki, açık alan. Yoksa P K X D'nin bahsettiği şu ada bu mu? <laughs> Benim adam mı var? Ada. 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 Arkadaşlar adam mı var benim şimdi? <laughs> Şaka mı bu? Ada, ada, ada? Oha! Adam var. Oo! <laughs> Çok güzel adam var arkadaşlar. Hadi gelin adamı gezelim arkadaşlar. Nereden başlayalım? Buradan başlayalım. Ay çok heyecanlıyım. Bu kadarcık mı? Hmm, ana. Hindistan cevizi ağacı var. Bu kadar mı arkadaşlar? Başka yok mu? İlla vardır ya. Şuradan bir bakalım.
Burada yok. Buraya bakalım. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika, bulutlar. <laughs> Gökyüzü adası. Arkadaşlar gökyüzü adası burası. Gökyüzünde bir ada. Bu masallarda olur benim bildiğim. Gökyüzünde ada var arkadaşlar. Bulutlarla komşuyum. Güneşle komşuyum. Yıldızlarla, ayla komşuyum. Huu, komşu komşu. Kalpli bulut. Ya çok güzel. <laughs> Arkadaşlar benim bir adam var. Hem de gökyüzünde. Anam çok da yüksek. Buraya gidiliyor mu ki? Ay ay oy oy oy. <laughs> Oh my god, çok yüksek. Evet arkadaşlar şu an sınıra yaklaştık. Of, manzaraya bak. Anam! Anam! <laughs> Kedi yüreğim koptu ya. Hadi arkadaşlar adamıza bir daha gidelim. Şimdi arkadaşlar bu ada benim olduğuma göre ufak tefek biraz değişiklikler mi yapsam acep? E adaya özel eşyalar yok mu ya? Aynı eşyalar mı? Abi şimdi ben adaya kanepe mi koyacağım? Ben adaya sandal koymak isterim. Ne bileyim böyle çitler koymak isterim. Gidip de yani elektronik eşya mı koyacağım adaya ya? Aha arazi. Bir dakika, arazi gelmiş. Şu anlık sadece ağaçlar var arkadaşlar. Olsun olsun, yeriz abi. Olur olur, yeriz yeriz. Neler varmış? Bu ne ağacı mesela? Portakal ağacı mı? Arkadaşlar malum Türkiye'mizin ormanları hep yandı. Ağaçlar yok oldu. O yüzden her yeri ağaçlandıracağım. Her yeri. He. Hop. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormanda, dönmeli yurdumda. Öyle öyle bir şarkı değil mi arkadaşlar? Yanlış söylediysem lütfen yorumlara yazın, linçlemeyin. Bu arada ben rastgele yapıyorum ha. Biraz da şundan yapalım. He. Hadi bir tane de elmaslı alayım mı he? Dondurma alayım. Oha, pas pasta şeyi bu. Pasta ağacı. <laughs> Pasta ağacım var artık benim. Pasta, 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 pasta. Nerede? Oha, pasta ağacı. Dökülüyor. Dur dur. Aa, aa, aa. Boşa gitmesin. Yaprak diliminde pastalar. Arkadaşlar mükemmel bir pasta. Gam gam. Çok güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar gökyüzünde bulutların arasında yaş pasta ağaçlı bir adam var. Evet sevgili konuşan kediler ailem. Adamı gezdiğimize göre başka yerlere bakalım haydi. Bakalım da ben buraya nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacağımı çok iyi biliyorum. <laughs> Bir dakika, şimdi bu kostüm olmasa ben buraya çıkamıyor muyum? He? Bir dakika. Diyelim ben dışarı çıkmak istiyorum. Ve zıplayan kostümüm yok. Bu var altımda. Ee, çıkamıyor muyum yani buram buraya şimdi? Yapma bunu P K X'e. Yapma. Allah, nereden çıkacağım lan buraya ben? Aşağıdan mı çıkılıyor ki? Bakayım bir. Ha, aşağıdan çıkılıyormuş. Anladım, tamam. Yolu uzatacağız yani, okey. Bir ayakkabı giyeydik ya. Ha arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar. Şu ne ya? Şunu çok merak ettim ben. Şu, şu ne? Kırmızı şey ne? Parkur gibi bir şey. Bu ne? Allah Allah. Nereden başlıyor? Bunun ucu yok mu? Aha buradan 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 başlıyor hadi. Ana parkur gibi bir şey var arkadaşlar. Ne kadar büyük. Oha. Keşke şey olsaydı arkadaşlar burada tren. Of ne güzel olurdu. Anam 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 düşüyorduk az daha. Zıplayacağız buraya galiba. Hoppa. <laughs> Zıpladık. Ana paten. Paten arkadaşlar, paten var. Oha bir dakika, çok güzel. <laughs> Abi çok zevkli. Sanki araba sürüyormuş gibiyim. P K X'de sen neler yaptın ya. Keşke her gün doğum günün olsa. <laughs> Ama maalesef senede bir defa oluyor. Anam anam çok güzel. Anam dur lan dur. <laughs> Hoppa. Hadi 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 yes. Evet arkadaşlar şu an çok iyi gidiyoruz. Burada ne yarışlar yapılır var ya ekibimle beraber. Şimdi zıplayacağız. Evet çok güzel. Bir daha zıplayacağız. Çok iyiyiz be. Şimdi zıplamayacağız. Şimdi zıp zıplayacağız. Şimdi bir zıplamayacağız. Çok güzel çok güzel. Of. Abi abi çok zevkli. Bitirdik. Birinciyim. Birinciyim birinciyim. Hepinizi geçtim. Zaten tek başınayım ki. Geçecek kimsem yok ki şu an. Tek başınayım. Olsun. Gene de birinci benim. Matematiksel olarak birinci benim. Ulan oraya Gaffur yazın lan. Vallahi kedi vuruşu gelir ha. Daha devam ediyor mu parkur? Oha daha devam ediyor mu? <laughs> Ana şimdi başladı daha. Süre başladı. Hadi arkadaşlar bakalım kaç saniyede bitireceğiz. Kaç dakikada ya da. Hadi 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 abi hadi hadi hadi. Oba oba P K X'de neler yaptın sen böyle. Hop anam zıplayamadım ya. Zıplasaydım çok güzel olurdu. Evet şimdi zıplayacağız. Hayır zıp zıplamayacağız. Şimdi zıp... Ya of kafam karıştı. Hadi kaldır. <laughs> Bakalım arkadaşlar kaç dakikada bitireceğiz. Oo, işte zıpladım. Daha demin zıplayamamıştım. Hadi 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 çabuk çabuk çabuk. Çok güzel. <laughs> Anam çarpma çarpma çarpma. Devam. Evet şu an arkadaşlar elli saniye oldu. elli saniye mi? Hmm. Konuşan kedilerden Gaffur'a hiç yakışmadı bu rekor. Evet arkadaşlar çılgınlar gibi kaydığımıza göre şuradan çıkabiliriz. Yalnız bu buna bayıldım. Yani adamı bu pist mi deseniz arkadaşlar yani galiba ben bunu seçerim ya. O kadar zevkli olmuş ki çok gerçekçi olmuş P K X'de. Mükemmelsin. Dünyanın en iyi oyunu olma yolunda çok güzel ilerliyor P K X'de.
Bu yeni mi arkadaşlar? He? Bu ne? Bu yeni mi ki? Bilmiyorum, bakalım bir. İnceleyelim abi. Zaten bu video inceleme videosu. Yok bu yeni değil, bu eski. <laughs> Dayı merhaba, sen yeni misin ya? Bakayım bir. Yok mu doğum günü ürünleri? Burada bir yenilik yok galiba arkadaşlar. Gidelim başka yerlere bakalım. Ten, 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 ten. Bu güneş önceden var mıydı arkadaşlar, yoksa yeni mi geldi? Şuraya çıkılıyor mu arkadaşlar? Şuraya. Bak şu tavşan işareti var. Oraya çıkılıyor mu? He? Ana oraya nasıl çıkacağım ben? Arkadaşlar. Arkadaşlar ben buraya çıkmak istiyorum. Nasıl olacak? He? Ana. Ana bu ne? Oha. P K X D iyice uzaya açılıyor arkadaşlar. Şeye döndü iyice. Bez bebek Nana vardı ya, orada oyuncaklar dünyası vardı. İyice oraya döndü ha. Ne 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 ne. Ama müzikleri çok güzel ya. Ne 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 ne. Ana bu ne, berber mi lan bu? Bunlar var mıydı ya? Benim haberim yok. Ne oluyor P K X'te, sen neler yapıyorsun ya? Merhaba berber amca. Yeni saç şekli var mı? Oha neler var? Yeni kıvırcık modeller yok mu? Ben kıvırcık istiyorum ya. Yeni kıvırcık model var mı? Yeni kıvırcık. Nasılım arkadaşlar? Çok yakışıklı oldum değil mi? Eline sağlık berber amca. Vallahi P K X'de zaman su gibi geçti. Ne ara akşam oldu bilemedim bile. Bu ne arkadaşlar? Burada bir şey var dönen. He. Ana ne aldım la ben? Pa- yaş pasta. Hmm, gam gam aldım gene. Yaş pasta aldım. E nerede hani? Ama aldıydım. İyi ki doğdun P K X'de. <laughs> Arkadaşlar sahibim beni merak eder. Akşam oldu. Ben eve gideyim ya. Akşam ezanı okundu mu? Akşam ezanı. Daha bir sürü yenilik var ama arkadaşlar akşam ezanı okundu, yoksa sahip beni döver. Ben giderim. <gasps> Pasta. Pastalar. Birden çok pasta. Çeşit çeşit pasta. Pasta. Her taraf pasta. Her yer pasta. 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 Köpek balığı bile pasta. Balon pasta. Bu dolu pasta. Masa pasta. Pasta bu dolu. Bunları nasıl alacağım? Nasıl, nasıl alınıyor? Nasıl alınıyor? Yeterince pastan yok. Lan dayı pasta ver bana. Pasta alacağım. Pastayla pasta alacağım arkadaşlar. Nasıl alınıyor bilmiyorum. Arkadaşlar pasta nereden alınıyor? Etkinlik biletinden mi alınıyor? Ya bana pasta lazım. Pasta pasta. Nereden alınıyor? elli beş tane pastam var benim ya. Arkadaşlar bu pasta mağazası. Ha buradan mı alınıyor pasta? Dayı senden mi alınıyor? Bugünün pasta sınırı arttırıldı. Ya pasta mı kalmadı? Bitti mi pasta? <laughs> Ya Allah Allah. Ya parasıyla değil mi kardeşim? Kaç paraysa alacağım ya. Arkadaşlar pasta. Arkadaşlar pastayı pastayla alıyoruz. Yani <laughs> yani para yok. Para pasta. Yani şöyle arkadaşlar, ben diyelim pasta satıyorum, tamam mı? Satıcıyım ben, sen de müşterisin.
Merhaba, şu pastadan alabilir miyim diyorsun. Ben de buyur diyorum. Karşılığında ne vereceksin? Pasta vereceksin. <laughs> Kafam çok karıştı. Abi niye parayla alınmıyor? Elmas olsa gene alırım ya. Yok, ama pastayla alınıyor. Pasta almak için pasta gerekiyormuş. Bunu ben hiç anlamadım. Hiç anlamadım. Pastayı nereden alacağım? Tamam, pasta alayım abi. Pastayla pasta alacağım. Pastayı nereden alacağım? Aha, buldum. Sonunda buldum arkadaşlar. Galiba bunlar. Galiba bu, galiba bu arkadaşlar. Ben bunu alıyorum abi. yüz seksen, yüz seksen, iki bin tane pasta mı veriyor yüz seksen elmasa? Doğru mu anladım? Yes be! Sonunda be! Oh be! Sonunda pasta savaşı yapacağım. Al abi, ne varsa al. Bir tane bundan al. Gam gam. Bir tane bundan gam gam. Hmm, bir tane bundan gam gam. E, evi yiyeceğim. Arkadaşlar evin eşyalarını pastadan yapacağım. Evi yiyeceğim. Şu an rastgele alıyorum ama <laughs> evi yiyeceğim. Pasta ev. Mobilya evine teslim edildi. Güzel. Arkadaşlar bu mobilyaları Rümeysa ile beraber dizeceğiz. Ee, benden şimdilik bu kadar. P K X'de tekrardan iyi ki doğdun be kanka. Dediğim gibi arkadaşlar P K X'lerin doğum günü kutlamak istiyorsan bu videoya bol bol like, yorum at, abone ol, bildirimleri aç. Bye bye.